Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte Shattered Tale of Forgotten King oynamaya kalmaya devam ediyoruz. Ne diyelim? Devam et diyelim ve maceraya alalım tekrardan. O macera bu maceraya, şu maceradan şu maceraya geçelim. Mecmuadan tarihine gidiş hoş yapacağım sonunda anladım. Yeni bir bölgeye geçtik. Burası ne? Şimdi burada bir kayıt noktası olsun da bir kayıt alalım da bir şey alalım da bir şeyler olsun da. Bu için Akbar vizyon. Nereye geldik biz? En başta başladığımız yer vari bir izlenim aldım. Bu uzak şehir. Bu Deveş. Dünyadaki en büyük şehir. Krallığın kalbi. Burası Narnaya'nın Narnaya'yı bin kapılı sarayı bulacağımız yer. Çok garip bir yere denk geldik. Şehre geldik. Kral orada yaşıyordu. Kıyamete rağmen sınırları etrafındaki engel devam ediyor. Kolay kolay geçilemez. Tırmanmayı sevmiyorum. Şu kaynağı tapınak antik tapınaklarda da hala duruyor. Gözcüleri büyük aralıktan önce yaptıkları gibi muhtemelen onları koruyorlar. Muhtemeldir o zaman. Bir de anlayışlarıyla ünlü değiller diyeceğim. Kitapta başka bir şey olmadığını gördüğümüz vakit buna bin aşağı in yapacak bir şey yok gibi. Ve yeni mekana geldik. Aa, kardinal tapınaklara bahsetmişken Deveş bariyerlerinin ana enerji kaynağı olabilecek yerinden bahsetmeyi unuttum. Astroi başkentini bir gün ziyaret etmek isterseniz şunu ziyaret etmeni tavsiye ederim. Her zaman enerji kaynağını yok etmek yol açacaktır. Her zaman gibi karar verirsin. Çabalarınızla bize yardımcı olacak bir şey buldum. Geçmiş yaşamlardan birinin unutulmuş bir eser. Şu an nerede olduğumuzu göstererek büyük tasvirlerin kralı gösteren büyük tasvirlerin kralı var burada. He. Bir büyük kanıtı kaybolurken konumunu toplamamıza yardımcı olacaktır. Sen sürdüğüne göre alabilirsin. Çevirdiğim gibi çeviri çok iyi değil. Makine çevirisi bir çeviri. Google çeviri var bir çeviriye atılmış çevrilmiş. Kendileri bizzat bakalım çevirmen bulup çevirtirmemişler oyunu. Onu diyeyim ben size şimdiden. Haberiniz olsun o konuda. Okey. Öyle. Ancak erken bir coğrafi konum tavsiyesi tavsiyesi verebilirsem güneydeki Nitbur'a giderek başlamalıyız. Güney.
Da ne? Tamam. Çok güzel bir şeydi bir zamanlar. Onu tekrar görmek için birçok şey ve çok şey verilmiş. Eyvallah, öyle şuraya kaydedelim. Yeni yerimiz ve kaydımızı aldık. Güzel. Yeni yeniden canlandırıldı ve kaydımız alındı. Şimdi güneye git diyor. Doğu, batı, kuzey, güney, aşağı, aşağı uçacağız. Tam tersi altında uçacağız. Konuşmaz mısın? Konuşacak mısın? Konuşacağız. Merhaba. Sen kimsin? Seth ile konuşuyorum. Pekala. Hayatını yapmaya diren birine ismini, ver, ismini vermemek, vermemek uygun olmaz. Ama artık tam önemli değil. Bana Seth diyebilirsin. Demurgas'lardan biri tanıştın mı? Bu devasa yaratıklar dördüncü yıldız öldüğünde bir şey getirip toprakları kütremesiyle geldi. Lerin bana bu yolda daha önce öldüklerini söylüyor. Tavsiyem oyun. Melodilere kelimelerden daha çok güven. Melodilere güven diyor burada. Hmm. Ruhunla konuşan yanlış olamaz. Keşke dünyaya sessiz kalıp yıldızları ve kristal parçalarının ilahilerini dinleyebilseydi. Size söylüyorum. Bu keder toprakları o zaman eskisi gibi görünmezdi. Hmm, doğru diyorsun. Şimdi buraya gireceğim ben. Geri gitmek istemiyorum ya. Geri gitmek istemiyorum ben. Biz burada can geliştirme noktası bulsak orası mı acaba dedim de yok değilmiş dedik. Şimdi güneye doğru gideceğiz. Öncelikle konumumuzdan, konumumuzdan bakıp doğuya doğru gidiyoruz şimdi. Burada bile konuşan ne olacak ne bitecek göreceğiz. Ben hangi anahtarımı kullandım? Buradan şurada anahtarlara bakalım. Belli bir anahtar duruyor. Başka anahtar duruyor. Tükenmediğim mekanda da duruyor. Onu anlamadım. Neyin ee, gerekli parçasıydı acaba? Dur seni ben geri çanta atayım da şimdi yanlışlıkla F'ye basarken savunma atarken de hasar vermeyeyim.
Biliyor musun? Neredeyse ötesi, ötesindeki bir yere. Ölümden sonra bir yere. Bir after'a adım attığımı düşünüyorum. Düşünüyordum. Ama daha çok bir beside olamaz mıydı? Ve kırık toprak ve parçalanmış gerçekliğin gürültüsünün ortasında blok dünya doğdu. Aha! Sohbet çerçevelerinin olmasını aldırış etmeyen bir tanışmayı takdir ediyorum. Sadece arkalarımız, akranlarımız toplumun uygun tarafına ait olduğumuza dair bir güvence vermeyi yeterler. Kurallara uyan ve geleneğe saygı duyan. Muhataplarıma uygun bir şekilde selamlama ihtiyacını her zaman kaşlarını çatmıştır, çatmışımdır. Bir düşün, Wanderer. Neden her zaman en baştan başlasın? Görünüşe göre burada başlangıç ya da son yok. Biraz daha kalacağım ve zihnimin manzaraya ve zamanın imkansız kıvrımlarına hayranlıkla dolaşmasına izin vereceğim. Bunların çıkacağını kim bilebilir? Güzel bir anlatım. Keyifli bir anlatım. Ve gidiyoruz ilerlemeye, bakıyoruz bir şeylere. Şimdi gitmemiz gereken yer aslında arkamıza doğru gitmemiz. Şöyle şu tarafa doğru demek istiyor oyun. Çünkü doğu, batı, kuzey, güney düşündüğümüz zaman o tarafa çıkıyoruz. Yalanım varsa düzeltin siz beni. Bura doğu olur, bura batı olur, bura kuzey olur, bura güney olur. Yanlış mı fen bilgisi, bilgim yanlış mı bilgim yani? Sonra nereden aşağı ineceğiz? Yani buradan aşağı indim ya hak diyerek. Seninle konuşalım. Dur lejyoner. Emirleriniz neler? Komutanın nerede? Sana bir şey sordum. Çok iyi. Bir sana emir veremezse o mantoyu ben alacağım. Teğmen Nai. Önemli birini arıyorum. Bana yardım edeceksin. Pekala. Bekle. Bundaki bu canavar ne? Ben fısıldayanların sonuncusuyum sevgili Nai. Hatırlayabilmezsin, hatırlayabilmelisin. Kralın sarayında yaşıyorduk. Biz onun sesiydik. Sözlerini kulaklarımıza taşıyorduk. Kulaklarına taşıdık. Arkadaşım ve ben onu bulmaya çalışıyoruz. Aradığın kişi bu mu? Sanırım hatırlıyorum. Kafam. Özür dilerim usta fısıldayan. Anılarım boğuşuyor. Hatta mahvedin.
Demiurges buraya geldiğinden beri zihnim zayıfladı. Ancak kralı aramıyorum. Prensin peşindeyim. Gövdelerimiz böylelikle bağlı. Yolculuğunuzun yolculuğunuzda size yardımcı olmak bir onurdur. Ziyaretiniz sizi uzağa taşıyacak Wanderer. Bunu açıkça görebiliyorum. Akrabamın önünde titreme. Çünkü ondan yalancı delik, delikleri, deliklerini galip geleceksin hainler. Eğer karşılaşırsak, eğer karşılaşırsak öğrendiğim her şeyi paylaşacağım. Umarım aynısını yaparsın. Umarım. Git şimdi. Gidelim peki. E dikkat et. Çünkü yakınlarda garip bir şey hissediyorum. Havanın tadı aynı değil. Varoluşu dünyayı yeniden çer- çerçeveleyenlere dikkat edin. Gidelim. Tamam. Şimdi burada bir şeyler var mı diye bilerek buraya giriyorum öncelikle. Burada bir şey göremiyoruz. Peki diyelim o zaman. İlerleye, ilerlemeye, ilerletmeye devam karakterimizi. Burada bir şey var. Ne verecek bilmiyoruz. Şimdi bakmaya gidiyoruz almaya onu. E bizi bu yukarıya mı aşağı mı atacak bilmediğimizden şuraya bakın anlıyorum. Sonrasında ona binelim diyorum. Bineceğiz. Nereye götürecek bizi aşağı mı yukarı mı bilmiyoruz. Göreceğiz. Ama burada sandık var. Zarif Android ve Hadroid var. Zarif ve Hadroid onu bir tane Android verdi. Bir zarif Android, bir normal Android. Buna bineceğim aşağı mı yukarı mı atacak bilmiyorum ki büyük ihtimalle doğru düşünüyorsam aşağı atacaktır. Binelim görelim. Ve öyle veya böyle şu veya bu biçimde aşağı mı başardık. Hızlı seyahatin prototip model C yedi onaylanmadı. Başlangıçta Satürn keşifçileri tarafından kullanılmak üzere tasarlandılar. Ancak anti sistemi asla mükemmelleştirilemezdi. Bu esnada sistem fabrikalarında hayatta kalan tek kişi gibi görünüyor. Bu esnada hayatta kalan tek kişiymiş. Şimdi böyle gitmeli miyiz? Gitmeyiz galiba. Bir daha ben tarafa bakayım. Biz buraları açacağız böyle.
Çok görkemli büyük bir haritaya geldik. Geçen oynadığımız harita küçüktü. Ona geçtiğimde o ara geçiş bölgesi. Cidden çok küçük, daha küçük geçiş bölgesiydi o. Şimdi koskocaman bir yerdeyiz. Şu görkemli beyaz yapıya doğru gidelim öncelikle istiyorum. Bakalım görkemli beyaz yapıda ne göreceğiz? Bence saraya ait eski kalıntılar gibi gelmekte ama emin de değilim. O yüzden bakacağım oraya meraktan. Öyle doğru yolculuğumuza devam edelim o zaman. Merak ettikleri var tabii benim bu oyunda biraz daha fazla uğraşmamda. Başta onu söyleyeyim. Merak, merak, merak. O yüzden fazla uğraşma. Buraya çıkabiliriz, buraya çıkabiliriz, buraya çıkabiliriz. Bir şekilde oraya gidecek bir e, yol bulup buradaki şeyle biz ilgilendik mi? Bakacağım, ilgilenmezsek göreceğim bir şey varsa içinde şahit olabileceğimiz. Buradan çıkarız gibi gelmekte. Şöyle doğru ilerleyelim öncelikle. Böyle bir yapı gördüysek bakmadan geçmek olabilemez. Ama büyük ihtimalle harita mı harita mı? Aha! Artık artık haritayı bulduk. Artık bir sahip olduğumuz harita var. Ee, Nippur. Ha, hmm. Artık bir haritaya sahibiz. Mutluluk verici. Tabii ki mutluluk verici ama karakterimiz nerede? Galiba Radamante, Radamante Tapınağı'nın oradayız. Ama emin değilim. Biz Dweş'in oradan mı geldik acaba? Dweş, Kot, Kotar, Hita Tapınağı falan mı şeklinde gezdik? Nasıl gittik bilmiyorum. Tapınakların hepsine bu üç tapınağa da uğrayın dedi oyun bize. Bir şekilde nasıl olacağını bilmiyorum. Tapınaklara uğramamız gerekiyor. Onu da çözeceğiz zamanla. Aynen bundan gidebiliyorsun. Buraya tam bu biziz. Bu biziz. Tam burada bir kalmışız tamam. Hadi devam edelim buradan. Biz buradan böyle gitmiştik. Şuradan sana binmiştik. Sen bizi aşağı atmışsın. Tekrar benzer şeylerini yaşayarak hatırlamaya çalışıyorum.
Şimdi şu üstteki e, noktaya ilerleyeceğim merak şeklinde. Belki bir şey verecek bize. Varoluşsal yayından çevrelerine dikkat edin. Hasar yemedik kadar az basaydık. Önce bir şuraya gidelim. Oradan beyaza doğru ilerlemeye, bir yol aramaya gidelim. Çok büyük bir haritadayız dediğim gibi haritamız artık var. Haritamız mevcut artık. Ticarete sende bir şeyler var. Ticarete gidelim seninle o zaman gidelim. Satın al. Bir tarafı de çok gerekiyor bize. Satacağım şeyler var mı? Yok. Ayrılalım buradan. Bunları full alıyor çünkü bu demek ki bize boss fight var bir şey götürecek. Burada bunları alırsa bu şey oluyordu. Ee, bir şey olmadı. Ben uçam aldım seni ekstra fazla fazla. Yanıma demek istemiyorum. Araştırmaya devam edelim. Demirci mübarek demirci tabi tabi. Karakterimiz böyle aşağı ilerleyelim. Yaparsak edemiyoruz. O bize bunu söylemişti. Oraya gitmeyelim. Aman aman oradan bug'a giriyoruz. Ya bir şey olmuyor da ben bug'a giriyorum. Girdim bilmiyorum. Kesmiyor aslında. Kesmeyi deniyor. Kesemiyor ama. Şimdi bir şekilde o yukarıya açmamız gerekiyor ki yolumuz uzasın gitsin yukarı çıksın o beyaz bölgeye. Benim saray kaldığı olarak düşündüğüm yere gidelim. Yani oraya saray gibi düşünüyorum. Emin değilim. Çünkü beyaz parlak bir yapıda olması saray hissiyatını daha da kuvvetlendiriyor. Benim düşüncemdeki. Buradan bir şey çıkamadık. Buradan gelsek öleceğiz büyük ihtimalle. Zorlamanın manası yok.
Burası ölüm bölgesidir değil mi aşağıda? Parlıyor ama ölüme çağırıyor gibi hissettim. Hiç denemeyeceğim, zorlamayacağım. Allah'a emanet ol, görüşürüz canım. İyi geceler abim. Derim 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 derim. Mucuk mucuk. Araştırmaya devam. Araştırmak demek yürümek demek bu oyunda. Burada uzun uzun yürüyeceğiz. Devam buradan ilerlemeye. Bak. Al bunu. Geçmiyorum, tam zorlamıyorum. Gece yansıma geçmiştim. Canımızın az olduğunu gördük. Basabilecek sen varsın. Büyük bas. Şimdi E'ye bas, seni elden çıkart. Niye elden çıkartıyorum? Alışkanlık aslında. Alışkanlık tam da olur da. Güvenemiyorum kendime. Can olmasını bekle. Doldu, tam saldır. Aa, öldürdüm sandığım halde ölen ben oldum. Bu hikayede yanan ben oldum. Ama buraya kadar gelmek çok uzun sürecek. Kendinize beni. A, e, onlar. A, a, onlar. A, onlar kaybedildi. A, dokuzda kazanıldı.
yirmi beş metre. İki sen ne çağırıyorsun? Hmm, sen aşağı diyorsun ben hızlıca. Olur olur yeriz yeriz. Yes yes şibili şibili tap tap w w w yes yes şibili şibili tap tap. Şimdi oraya gitmem gerekiyor. Oranın yolunu da buldum. Orada bir şey olmadığına emin olmak isterken emin olduğum gibi diyorum. Yürümeye devam edelim. Gayet güzel. Ee, ona girmiyoruz. Buradan ilerliyoruz. Buradan oradan oradan oradan. Tamam. Kafamda planı kurdum. Şöyle böyle böyle dedim. Size hani şu sağdaki gittim, şu iki adım ilerledim, şuradan ilerledim, şöyle ilerledim. Şekilde anlatamayacağım. Böyle lalalala diye söylemiş gibi olacağım size. Ben öyle kuruyorum kafamda. Ancak öyle kurabiliyorum kafamda. Assassin's Creed oynarken de hı, zıp tıp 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 çık çık yapıyordum böyle kafamda. Tıp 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 şıp tıp tıp şıp tıp diye koltuğunda mesela yolda. Bu şekilde anlayabiliyorum ben. B R blap D D blap mesela şeklinde anlatıyordum orada. Burada da böyle ilerlemeye devam edeceğiz. Burada bu çimleri görmek, çimlerin üzerine basabileceğim anlamına geliyor. Çimlere çimleri attırabilirsek şöyle böyle gördüğünüz gibi ilerleyebiliyoruz, çimleri yürüyebiliyoruz. Özellikle şu kutuyu açmak çok istemekteyim. Kutu açmadan doğru yol alacağız. Gel bakalım kutu. Hard Roid, zayıf Hard Roid, define Hard Roid. Hard Roid'ler ne işe yarıyor bilmiyoruz. Sık. Çektirmeyin, sık. Bile bile.
Ver bakalım ne veriyorsun. E beni verdi. İlerliyoruz öyle de böyle. Böyle kaç bir bas, şöyle yap. Bir al bas. Güvenemiyorum çünkü. Her an sarayıp nane yiyip ölmeye garantili gibi geliyor bana. Korkum mu ondan? Hadi güle güle. Sen yoluna, ben yoluma artık. Yine hiç zorlamanın manası yok. Şuradan çıkarsak oraya gidebilir miyiz acaba? Düşündürüyor. Şuradan şöyle ha. Ha tamam. Burada iki tane heykel var, statü var. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Buraya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Beyaz bir görelim en azından diyorum ben. Gereksiz ölme, gereksiz ölme. Var mı can iksiri? Var olmuş olması lazım. Zaten çünkü biz. İşte burada gerisi dursun. Kanka az daha vur da öleyim direkt ya. Uğraştırma hiç beni. Direkt öldür beni. Ben hiç uğraşmayayım.
On tane kalsın elinde, tamam. Sonra yukarı doğru çıkalım. Sıkla. Ne oldu? Fazla zorlamayacağım. Yalan yok. Cesur korkuttu beni daha fazla vurması. Tam tersini F ile geri sektirip kendisini vurdurduk ama. Ey, lan oradan buraya geldim, ta uğraştım da burada öldüm de vay deli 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 tekrar gelmeyeceğim demek oluyor ki bu da diğer bölümün ee, sonraki yapacağımız işin ne olduğunu anlatıyor bize. Oradan gel buraya kadar ilerle ilerle demek oluyor. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Eğer ben size video aşağıdan beğenebilirseniz hala bunu kanalıma aşağıdan abone olabilirsiniz. Yine başka gel ben oluncaya dek hoşça kalın.